Yeniden mutlu oluyor.
Bugün yepyeni bir hayata ilk adımlarımızı atacağız.
Hemen birkaç parça eşya topla. Saat üçte yola çıkacağız.
Nereye gidiyoruz Şeker?
Raipur'a gidiyoruz.
Suraç abime yüzüğü Lalima'ya nasıl taktıracağız?
Biz çok şanslıyız. Üçüncü kez evleniyoruz. Bunu kaç çift yaşayabilir?
Onları kandırıyor. Yalan söylüyor.
Sanırım Sandi'ye geldi.
Ee, başlıyoruz anne.
Suraç aynada Lalima'nın yansımasını görür görmez nişanlanmaktan vazgeçecek.
Hadi bak.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayın. Artık videolarımız altı buçukta. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.